Ben yanıldım hayat. Gelme üstüme.
Özgüveni fazla.
Değil mi?
Evet. Ümmü Gülsüm zannediyor kendini galiba kız.
<laughs> Ay, evet, Ümmü Gülsüm burada. Ümmü Gülsüm burada gerçekten yani.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah.
Hani ne bileyim başka bir şey ben okuyamam, oynayayım dese yeterli. Bu ne biçim özgüven? Burcu bile şaşırdı.
Peki o şeyler ne olacak? Hani ben bağırdığım vakit söylemiştim. Buranızdaki dedim bütün kat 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 akordeon gibi. Aa, olur mu? Öyle şey falan yaptı böyle. Şimdi görmüyor musun etleri?
Aa, detoks yapmış hayatım.
Ne detoks?
Kadıncağız detoksa girmiş. Tabii.
Bu detokslar.
Detokslu gelmeden hani hiç olmazsa gider gitmez 2-3 kilo vereyim falan diye. Ondan sonra doktor ona demiş.
Vermeseydi ekrana sığmayacaktı demek. Ah.
Meyve suyu içiyor, karides yiyor, deniz ürünleri yiyor, kokteyl yiyor. Kokteylin üstünde şey karides dedim ben. Hala diyor ki ben diyor böyle alıştım, böyle büyüdüm diyor.
Nasıl?
Oralardan gelmiyor daha hala.
Ama o devir bitti.
Yurt dışı
Adamın zamanında doğru söylüyor. Öyleydi ama o iş bitti. O iş bitti.
geçmiş olsun.
El Fatiha.
Ay bari ben de gideyim de oynayayım.
Hadi bakalım.
Seviyoruz. İyi eğlenceler.
Ben oynuyorum. Hadi bay bay.
Hadi oyna.
Bayağı kanka gibi dans ediyorlar yani. Çok yakın. <laughs> Görüyor musunuz?
Bak sen Safiye'ye. Safiye de papağan gibi tı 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 söyledi. Şimdi bak beraber oynuyorlar. Onun pek yüreğinde şey yoktur ya.
Evet, çok. Çok yumuşak, çok vicdanlı, evet.
Kötülük yoktur.
Hay Allah, ayol maşallah mı dedi, bir şey mi dedi, bir şey dedi.
Dedi.
Onu şeyde pazarda falan satıyorlar bu şey, biliyorsun.
Lal. Aynen. Bayağı. Ben de inanamadım zaten duyduğum zaman ama
Ay elbise değil ki zaten, öyle parça bir kumaş.
evet.
Durmadan sarınıyor, durmadan doluyor kendini. Ben merak ediyorum. Acaba deniz kenarına falan ineceğiz değil mi?
Evet.
Bu orada hani o eskilerdeki gibi böyle o parmaklarının ucuna basa basa giderdi.
Evet. Yapacak herhalde.
Siz bilir misiniz o devri?
Yani filmlerini seyretmiştim.
Ha yani çünkü yaşınız müsait olmayabilir. Orada ama zarif yürürdü. Allah var şimdi.
Doğru.
Çok zarif yürürdü. Fakat şimdi tabii bu olmuş.
Hastalanır mı acaba o denize gireceğimiz günlerde yine?
Yo, hastalansa da asla. O suya girecek.
Deniz iyi gelir deyip sokacağız. Tamam peki.
Ve suya girerken de hiçbir şeye sarınamayacak. Ben o sahneyi çok merak ediyorum. Aman şöyle karşıdan bakacağım. Nedir ne değildir diye.
Tamam. O güne kadar hiçbir şey yemeyip zayıflayacak galiba hastayım.
Yok ayol. Öyle hemen kilo verilir mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Daha ne kadar oturacağız? Bunların oyunu falan bitmez.
Alıp gidelim onları o zaman isterseniz. Ha?
Ha, onu bilemem ama ben gideceğim.
Sıcak zaten.
Sen istiyorsan benimle gel.
Tabii hediyemizi verdik zaten. Tabii. Seve seve.
Bunlar da oyuna devam etsin. Bak şu Safiye'ye de bak sen.
Tamam hadi.
Nasıl gerdan kırıyor. Kız Safiye.
Görecek Faik Bey bunların hepsini.
Hepsini, hepsini. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
झांझ पखा बजता से बाजे छलके
Sen benim koluma gir de.
Evet.
Ben de bu kadar dedikodudan sonra armut gibi düşmeyeyim bir de.
<laughs> Olur mu ya?
Çocuklar nerede kaldı bu arabaya?
Trafikte kaldı galiba ama geliyor.
Evet, buranın trafiği de berbat yani.
Yapacak bir şey yok.
Zaten gelirken maşallah yani 9 doğurdum.
Kaç saatte geldin?
Öyle ya maalesef.
9 tanesi de içeride.
Öyle.
Kaç saatte geldiniz buraya?
Ayol 2,5 saat.
Aynen. Aynen öyle.
Aa, olacak iş.
Aynen öyle vallahi. O klimalar nasıl çalışıyor biliyor musun? Acayip böyle.
Evet ya.
Bülent Hanım gidiyor musunuz?
Şimdi yok muymuş?
Saçımıza bak.
Gidiyor musunuz?
Aa, pardon evet.
Ah canım, gidiyorum.
Bir çayımı bir kahvemi içseydiniz çok isterim.
Ben sayın yönetmenle konuşamadım ama sana
Hı hı.
Eğer siz isterseniz gidelim.
söyle.
Fark etmez.
Bir de ters bir şey olmasın
Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim,
Yok ne
sonra.
gidelim.
olacak ya evet.
Evet lütfen gelin.
Peki.
Ama biz bir araba bekliyoruz. Arabamız geliyor. Yolda kaldı trafikte.
Yolda mı kaldı?
Evet.
Şöyle söyleyeyim, Hindistan'da trafik çok fazla.
Gelin.
Yolda kalması normal.
Evet fark ettik.
İsterseniz şöyle yapalım. Evim çok yakında. 2 durak falan sürüyor otobüsle. Yok, otobüsle gitmeyi teklif edeyim.
Yürüme yolu mu?
Hem size de bir değişiklik olur Hindistan'da otobüs macerası.
Nasıl olur?
Anladım.
Ay çok iyi olur
Çok güzel.
İyi.
ya.
Öyle yapalım bence. Size de uygunsa.
İyi, hadi bakalım binelim. Hiç olmazsa bir
Tamam.
Gidelim.
Ay harika.
değişiklik olur.
Tamam.
Gidelim.
Biniyoruz.
Hemen gidecek miyiz şimdi?
Durağa gideceğiz. Otobüsü bekleyeceğiz. Bineceğiz.
Durakta.
Evet.
Gelir ama herhalde hemen.
Gelir gelir.
Gelen.
Yani <laughs> gidiyoruz galiba
Aa.
Hay bir de bizi böyle deli saraylı diye götürmesinler.
gerçekten otobüsle. Ay evet, kıyafetlerimiz, bu arada
Burada
Durakta böyle beklerken.
kıyafetlerimiz uygun mu?
Ayol kızlar.
Yani öyle
Değil mi? Esmer esmer
burada hiçbir şey olmaz.
Ay esmer değil,
Merak etmeyin.
beyefendiler yani.
kıyafetler düğün kıyafeti, otobüs.
Onlar da
Artık bilemem.
Bir şey olmaz.
siz
Bakın.
Hadi
konuşursunuz.
Yapalım.
hadi
Tamam, haydi bakalım.
bismillahirrahmanirrahim.
gidelim, böyle değişiklik olsun.
Hay Allah ya.
Şaşıracak herkes.
Güzel olacak.
Ben olsam şaşırırdım.
Şimdi bu neyle biniliyor buraya?
Ay.
Yine akbille mi?
İçeride biletçiler var.
Ha.
Para verip bilet alıyorsunuz.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.